İlk olarak sıkma meyve sularının doğal vitamin ve mineraller açısından çok zengin olduğunu söylemek gerek. Taze sıkılmış bir bardak portakal suyu vücudun ihtiyacı olan C vitamini miktarını karşılayabilir. C vitamini bağışıklık sistemimizi güçlendirirken cildimize de parlaklık ve canlılık kazandırır. Özellikle kış aylarında bağışıklık sistemimizi korumak için harika bir tercihtir. Sıkma meyve suları aynı zamanda güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Örneğin nar suyu, kırmızı üzüm suyu ve yaban mersini gibi meyveler yüksek antioksidan içerir. Antioksidanlar vücudumuzdaki serbest radikalleri nötralize ederek hücrelerimizi korur ve yaşlanma sürecini yavaşlatır. Bu yüzden sıkma meyve suları cilt sağlığı için de çok yararlıdır. Ayrıca sindirim sistemi için faydalıdır. Örneğin elma ve havuç suyu gibi lif oranı yüksek meyve suları bağırsak sağlığını destekler. Lifler sindirim sisteminin daha düzenli çalışmasına katkıda bulunur ve kabızlık gibi sindirim sorunlarının önüne geçebilir. Bir başka önemli faydası ise vücudun enerjisini artırmasıdır. Sıkma meyve suları doğal şeker içerdiği için özellikle sabahları enerjik hissetmek için mükemmel bir seçenektir. Özellikle spor yapmadan önce veya yorucu bir günün ardından meyve suyu tüketmek vücuda hızlı enerji sağlar. Sıkma meyve suları faydalı olsa da fazla tüketildiğinde kan şekerini hızlıca yükseltebilir. Bu yüzden günlük olarak kontrollü tüketmeye özen gösterin ve mümkünse sebzelerle karıştırarak şeker miktarını dengeleyin.